Muhammed Eren arkadaşlarına seni çok özlemişler. Bu oyuncakları arkadaşın öğretmen lazım oğlum. Neler var?
Burada balık oyunu var, bir de ev oyunu var. Burada da ev oyunu var.
Evet.
Burada da balık köpek balık oyuncağı var. Burada da ördeklerin oyunu.
Otur oturarak göster. Filo otur otur. Arkadaşların oturarak için.
Bütün oyunlar var. Kurbağa oyunu var bir de.
Kurbağa oyunu mu var?
Hı hı.
Muhammed Eren peki bu arkadaşlarınla kurbağa oyunu oynamak istesek hangi kurbağalar kullanacaksın? Üç tane mi kurbağa var?
Hı hı.
Göster bakayım tekrardan arkadaşlarına bir görsünler.
Bir, üç.
Hangi renk? Hangi renk renklerini de söyle.
Yeşil, mavi, turuncu.
Yeşil, mavi ve turuncu. En çok sen hangisini seviyorsun Muhammed Eren? De var. Ha?
Yeşil de var.
Sen yeşili mi çok seviyorsun?
Yes. Bak.
Mavisi de güzel ama değil mi oğlum?
Bak üstünde de.
Bak peki burada da aa Muhammed Eren bak burada köpek balıkları var. Hem de bebek köpek balıkları.
Hayır anne.
Anneme. Ama bunlar bebek tabi lan annesi de var diye gri büyük. Hatırladın mı?
Hı hı. Ama bak üstümde böyle.
Üstünde ne? Aa Mickey Mouse varmış Muhammed Eren'in üstünde.
Yeşil bunlar.
Üstü de yeşilmiş.
Elindeki de bu.
Elindeki kurbağa da yeşilmiş ve bu da kahve. Şey, bu hangi renk diye Muhammed Eren?
Yok.
Turuncuymuş. Muhammed Eren'in burada küreği var. Bu kürekte ne yapıyor biliyor musun?
Temizlik.
Temizlikler yapıyor. Yap bakalım temizliğini Muhammed Eren. İşte böyle Muhammed Eren temizliğini yapıyor. Şimdi Muhammed Eren ben burada bir şey dikkatimi çekti Muhammed Eren. Şu ne Muhammed Eren? Bunu arkadaşlarına göster bakalım.
Bunları şaka yaptı bunlar.
Kamera mı o?
Yes.
Kamerayla bir çek bakayım. Al arkadaşlarına bir göster bakalım kamerayı. Bana bir bak. Arkadaşlarına bak. Evet.
Aha çektim gözüne bak.
Ay ne kadar da güzel şeyler çekmiş Muhammed Eren. Muhammed Eren bak bir tane birisinin dişi çıkmış burada. Kimin dişiymiş bu ya?
Benim.
Üzülmüş bak bir tane diş orada.
Bak.
Canı yanıyormuş herhalde. Hangisi? Alo. Ne kadar da güzel. Sağlıklı dişlermiş onlar. Muhammed Eren. Bir tane de orada çürük bir diş var sanki. O dişin çürüdü mü senin?
Yes.
Neden çürüdü? Niye çürüdü dişler Muhammed Eren? Var?
Bu kadar güzel dişler var. Altta da
Çürük dişler işte. Peki Muhammed Eren dişler neden çürür? Arkadaşlarını bir anlat bakalım burası. Yürü.
şimdi abucu.
Abur cubur yerlerse yani abur cubur yerlerse dişleri çürür değil mi oğlum? Çok abur cubur yerlerse daha çok çürür değil mi oğlum? <laughs> Sonra ne olur? Dişleriniz böyle ağlar. Böyle ağladığı zaman ne yapılır peki Muhammed Eren?
Burun dişliye değil.
Evet doktora gidilir, diş doktoruna. Diş doktoru ne yapıyor peki Muhammed Eren gittiğimiz zaman?
Dişleri yatıyor.
Dişleri çıkartıyor.
Sağlıklı tutuyor bir de.
Evet peki. Evet onların dişimizi çekiyor. Ondan sonra bize hediye kutusunda veriyor değil mi oğlum?
Hı hı.
Peki Muhammed Eren başka hangi oyuncakta? Şurada sanki bir şey var. Bak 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 bak.
Balıklar var.
Balıklar mı var?
Hı hı.
Bu balıkların bir de evi mi var orada? Ev gibi bir şey var sanki.
O ev.
O evi getir bakayım arkadaşların görsünler.
Ama aha evet.
Koy bakayım önümüze.
Onlar balıkların
Bunlar balıkların evi. Biz Muhammed Eren'le yeni iki tane akvaryum yaptık büyük. Onların içine yeni balıklar koyacağız. O balıkları koyduğumuz zaman yeni video çekeceğiz değil mi Muhammed Eren arkadaşlar?
Ama bunları evin üstüne koyuyorsun ama dedi. Balıkların mamacası da bu.
Ne ya?
Kırmızı balık kaç kaç.
Kırmızı balık kaçsın mı Muhammed Eren?
Hı hı.
O zaman gel burada kaçırtalım ona. Muhammed Eren kırmızı balık nasıl kaçıyor oğlum? Bir göster bakayım arkadaşlarım bir görsün. Kimden kaçıyor Muhammed Eren kırmızı balık? Muhammed Eren ki kırmızı balık kimden kaçıyor oğlum?
Köpek balıkları.
Köpek balıklarından bir de balıkçı Hasan'dan kaçıyor değil mi oğlum?
Yes.
Balıkçı Hasan yaramazlıklar yap- yapıyormuş. Balıkları hep yakalamaya çalışıyormuş. Muhammed Eren de balıkları kurtarmaya başlamış.
Pizza onda da var.
Ne?
Pizza onda da var.
Pizza oyundan var. Getir bakayım pizzalarını. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşların karnı acıkmış gösterelim.
Sen gel baba.
Sen getir bana. Ben buradan arkadaşlarına diğer oyuncaklarını gösteriyorum oğlum.
Orada işte bak.
Ha nerede?
Bak orada.
Onları buraya getir, burada görsün arkadaşlarına da. Hepsini getir oğlum. Evet Muhammed Eren arkadaşları için pizza hazırlamış. Okula gittiği zaman da o pizzalarını arkadaşlarına hediye edecekmiş. Değil mi Muhammed Eren? Ama pizzalarını oraya değil buraya koyman lazım Muhammed Eren.
Yes. Pizza da doğru. Bu da doğru var ama daha şu işimiz var. Aa, temizlik bir tane bir şey düştü.
Yere mi düşmüş temizlik? Süpürgen. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın bu, burası Muhammed Eren'in en güzel oyuncaklarının olduğu kısım. Tabii içeride bir tonla oyuncakları var Muhammed Eren. Ama Muhammed Eren bunlarla oynamaktan çok keyif alıyordu Muhammed Eren.
Yes.
Şimdi arkadaşlarına el salla bakayım oğlum. Hepinizi çok seviyorum de kanalıma abone olun de bakayım.
Kanalıma abone olun.
Sizi çok seviyorum de arkadaş.
Seviyorum.
Seviyor mu? Aferin benim oğluma. Size sarıldı şu anda.